Əm. Salam dostlar, sizlərdən biz necə telefonlarda, yəni Samsung telefonlarda dokunmağı necə göstərirlər, sizi ona öyrədəcəm. Birincisi gedirik ayarlarımıza, yəni dokunmağı. Birincisi gedirik ayarlarımıza. Burada ə, geliştirici geliş T D D S 2 dəqiqə dostlar yazıb gələm. Baxın dostlar burada birləşdiricisi çənəklər var. Bax buradan yazın dostlar girin axta axtarmaq yerinə. Burda yazın ki Burada çeliştirici seneçler yazmıştım dostlar. Bak bura girin. Ve yazın bura. Bura girin. Bakın bela. Baba baba. Ba. Burada. Ha dostlar. dokunmayı göster bak. Dokunmayı göster dedi. Bakın dostlar. Bakın burada ağrı göster. Bakın. Olur. Bakın. Bakın dostlar olur. Burada buradan. bakın olur. Eğer istemeyen de buradan biri geliştirdiği sözleri. Burada yine dok dokunma Bakın böyle böyle bakın yok şimdi. Bakın yok diye hep Ama dokunma arkadaşlar yanda o ah o ah iş işaret burada olur. Dostlar ben bu kadar da bay